Sakarya'nın Karasu ilçesi Plaj Caddesi Dörtyol Işıklar bölgesinde meydana gelen silahlı kavgada üç kişi yaralandı. Halil C ismindeki şahıs brandaya sardığı öğrenilen tüfeğiyle Gökhan O'ya tek el ateş etti. Ardından iki elde olayın yüz metre ilerisinde rastgele ateş açtığı öğrenildi. Olayda Gökhan O başından, Serkan Ö ve Hakan Ö bacaklarından yaralanırken o anda bölgeden geçen Ali ismindeki şahıs da kısmi yaralanma olduğu öğrenildi. Tüfekten çıkan saçmalar ise çevredeki iş yerlerine isabet ettiği gözlendi. Polis olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatırken olay yerinin iki yüz metrelik çevresinde delil aradı. Öte yandan dikkat çeken bir detay ise birkaç gün önce meydana gelen silahlı kavganın devamı olduğu nitelendirildi. Olay yerinden tüfeğiyle uzaklaşan şahıs ise yakalanarak gözaltına alındı.
Haydar abi. Geç.
Hepsi gitti, hepsi gitti.
Yaralı hepsi gitti mi?
Vallahi arabada. Buraya sorun. Arabada.
Basın
Basın basın.
Başka yaralı var mı? Başka yok diyor orada.
Neyle vuruldu belli olmaz mı?
Ya o şuradan şöyle direkt yere attı, yerden çıkardı onu.
Diğer taraftan.
Sen burada dur, ben diğer tarafı çekeyim, sonra gelip numaralandıracağım.
Kim aldı onu?
Aldım onu soruyorum ya. Oradan buraya uydursun.
Eline az.